Kolayı bardağın içine dolduruyorsun. Dolduruyorsun. Ama içmiyorsun canım. Heh. Şimdi akünün kutup başını alıyorsun. Bardağın içine bandırıyorsun canım. Bekle. Ne yapıyor?
Köpürttü abi.
Köpürttü mü? Tamam, bekle.
Onur uzak dur, patlar matlar o.
Çıkar şimdi. Nasıl?
Temizlendi abi.
Değil mi?
Evet abi.
Bakalım öbür tarafına. Çevir bakalım. Oksitten bakalım. Şöyle yakın tutalım. Şöyle yakın. Oksite bakalım. Oksit. Bandır. Bandır. Çıkar bakalım şimdi. Yakın göster. Yakın, şöyle yakın göster. Evet, gayet güzel. Oksiti gayet güzel temizlemiş.
Aynen abi.
Evet. Coca-Cola ve bizim çırağımız.